Başsavcı Vekili Ramiz Karaca.
Memnun oldum Ramiz Bey.
Aynı şekilde müdür bey.
Sağ olun.
Meşhur takım ha?
Aa, evet. Kusura bakmayın kalkamıyorum.
Estağfurullah Arif. İyisin değil mi?
İyiyim sağ olun.
Şimdi siz diyeceksiniz ki hangi rüzgar attı seni buraya değil mi Müge?
Vardır bir sebebi.
Özel görevle geldim.
Ya.
Arif müdür gibi kıdemli bir emniyet bürokratının canına kastedilmesi seyirci kalamayacağımız bir olay.
Peki Ankara mı yürütecek soruşturmayı?
Arif oraya bağlı olduğu için bizde olacak soruşturma. Yarın merkeze gelirim. Detaylı konuşuruz.
Ha tabii. Tamam. Nasıl isterseniz.
Tekrardan geçmiş olsun Arif.
Sağ olun.
Müge, çıkalım mı?
Geçmiş olsun.
Senin haberin var mıydı? Nereden haberim olsun birader? Kenan'ı yakaladık. Dosyası kapanmak üzere ama Ankara'dan müdahale ediyorlar. Sence de ilginç değil mi? Vardır herhalde bir bildikleri.
Müge ile savcının nasıl bir bağı var ben onu anlamadım.
Benden ayrılmak sana hiç yaramamış Müge.
Nasıl vardın bu kanıya?
Hala farkında değilsin demek. Yanlış arkadaşlar seçmişsin kendine.
Arkadaşlarımı kendim seçerim Ramiz.
Aferin sana. Yalnız dikkat et arkadaşlarına birlikte dibi boylama.
Evi dağıttı ne demek oğlum?
Her birimizi bir yere yolluyor işte. Esra abla babasının yazlığına, biz Almanya'ya Tekinlere, teyzem Heidelberg'de köye.
Sebep ne peki?
Bilmiyoruz ki abi. Bir şeyler var kafasında ama asla anlatmıyor.
Hay ben onun var ya. Aha, arıyor işte. Neredesin be kardeşim?
Acil bir işim vardı açamadım usta.
Acil işine de sana da be. Öf! Neredesin sen?
Polis evindeyim. Evde bunaldım buraya attım kendimi.
İyi halt edin. Kıpırdama oradan geliyorum ben. Bak gelince bulacağım tamam mı? Sakın bir yere kaybolma.
Üf, tamam anladık bağırma.
Kapat kapat. Babanı bulduk.
Neredeymiş abi?
Ee, söylerim ben sana.
İyi.
Ne kadar verdi abim sana para?
Ne oldu? Konuşacak yüzün yok mu?
Hiç değişmiyorsun Ramiz.
Sen de öyle.
65 mi? Gerisini vereyim
Yine bildiğini okuyorsun. Ama yaptıkların bir şekilde beni bağlıyor. Karşıma geçip yediğin altları tek tek anlatıyorlar.
Nasıl bir boşanma bu ya? Böyle mi devam edecek? Senin gölgende mi yaşayacağım ya?
Sen de rahat dur o zaman. Ayrıca benim gölgem güvenlidir. Başına bir şey gelmez. Ama sen bunu anlayamadın.
Otele geldik efendim.
Senden kurtuluş yok değil mi?
Beni iyi tanıyorsun. Efendim Tevfik.
Savcım, bizim paketler emniyette kalmış. Bir şekilde çıkarmamız gerek.
Şimdi mi söylüyorsun?
Biz de yeni fark ettik.
Benden haber bekle.
Aşkım baksana.